Kitabe-i Seng-i Mezar. Yazan Orhan Veli Kanık. Hiçbir şeyden çekmedi dünyada nasırdan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını, günahkârdı sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Mesele falan değildi öyle to be or not to be kendisi için. Bir akşam uyudu, uyanmayıverdi. Aldılar, götürdüler, yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duysalar öldüğünü alacaklılar haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı yoktu zaten rahmetlinin. Tüfeğini depoya koydular, esvabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matarasında dudaklarının izi. Öyle bir rüzgar ki kendi gitti, ismi bile kalmadı yadigar. Yalnız şu beyit kaldı kahve ocağında el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.